Kışlık menemen kavanoza nasıl koyulur? Burada dezenfektesinden bahsedeceğim. Kavanozu sıcak suyla yıkadım, kaynattım. Aynı şekilde yeni aldığım kapağı da sıcak suyla yıkadım, kaynattım. Bu şekilde dezenfekt ettiğim kavanoza kapağına melemenliğimi koyacağım ve ağzını iki geri bir ileri şekilde kapatacağım. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Melemen mutlaka sıcak olmalı. Kaynar kaynar kavanoza doldurup ağzını kapatmalısınız. Bu şekilde daha sağlıklı olacaktır. Atmaz, bakteri üretmez. Kavanozumuza bu şekilde yerleştiriyoruz. Ağzını sımsıkı kapatacağız. Bu şekilde kavanozumuzu dik bir şekilde koyuyoruz. Asla plastiğin üzerine dik koymuyoruz. Çünkü burası plastikli olduğu için içinde sıcak sıcak bakteri üretmeye daha yüksek oran yani. O yüzden dik koyuyoruz.